Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Kırmızı yeşil renk körlüğü ile ilgili anne ve babanın durumu tabloda verilmiş. Buna göre bu öğrenci öğretmenin kendisine yönelttiği sorularını doğru olarak cevapladığına göre öğrencinin cevabı aşağıdakilerden hangisidir? X'te diyor ki numaralandırılan ailelerden hangilerinin renk körü erkek çocukları olabilir? Şimdi renk körü erkek çocuğu ne demek? Önce o durumu yazalım isterseniz. Renk körü erkek X küçük R Y demek. Dolayısıyla bir erkek çocuğunun renk körü olabilmesi için annesinden kesinlikle küçük R genini alması gerekiyor. bir ve iki ve üçüncü durumlarda anne taşıyıcı, renk körü ve taşıyıcı olduğu için kesinlikle ikisinde küçük R'yi bulunduruyor. O yüzden üç durumda da erkek çocukları renk körü olabilir. Yani X için bir, iki, üç diyoruz. Y'de ise hangilerinin kız çocuğu renk körlüğü taşıyıcısı olabilir diyor. Renk körlüğü taşıyıcısı ne demek arkadaşlar? X büyük R, X küçük R demek. Dolayısıyla birinden büyük R alırken diğerinden küçük R almalı. Bu duruma baktığımızda birinci durumda anne taşıyıcı, baba renk körü, anneden büyük R, babadan küçük R alabilir. İkinci durumda anne renk körü, baba sağlıklı, babadan büyük R, anneden küçük R alabilir. Yine taşıyıcı olur. Üçüncü durumda babamız sağlıklı, annemiz taşıyıcı. Dolayısıyla babadan büyük R, anneden küçük R alıp yine taşıyıcı olabilir. Dördüncü durumda da annemiz sağlıklı, yani büyük R, büyük R, babamız renk körü, yani küçük R, Y. Dolayısıyla burada da kız çocuğu yine annesinden büyük R, babasından küçük R alarak taşıyıcı olabilir. Bu yüzden bir, iki, üç ve dördüncü durumun hepsi sağladığı için cevabımız E şıkkı. Diğer sorumuza bakalım. Kobay bir hayvanı karbonu işaretli nişasta verildikten sonra işaretli karbona hangilerine rastlanabilir demiş. Şimdi işaretli nişasta veriyoruz arkadaşlar. İşaretli nişasta molekülünde biliyorsunuz nişasta karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Dolayısıyla burada glikoz, amino asit ve glikojen moleküllerinde bu işaretli karbona rastlanır. Peki temel yağ asidinde neden rastlanmaz? Çünkü temel yağ asidi ne demekti? Vücutta sentezlenemeyip dışarıdan hazır alınan. O yüzden canlı bunu zaten ne yaptı? Dışarıdan hazır olarak aldı. Bu yüzden cevabımız iki, üç ve dört. D şıkkı.
Diğer sorumuz bir bakterinin sahip olduğu yapıları vermiş, hangileri doğrudur demiş. Önce yapılara bakıyoruz. Bir numaralı yapı yani kamçı aktif hareketini sağlar, doğru. Kamçı hareketi sağlayan bir yapıdır. dört numaralı yapı peptidoglikan yapılıdır. Bakterilerde hücre duvarı peptidoglikan yapılıdır. Bu da doğru. iki numaralı yapı yani klorofil molekülü bakterinin fotoototrof yani fotosentez yaptığını gösterir. Evet, bu da doğru. Bakterilerin tamamında üç numaralı yapı bulunmayabilir demiş. Oysa ki hücre zarı tüm canlılarda bulunan ortak bir yapıdır. Yanlış. Yani cevap D şıkkı. Evet, salgı molekülünün sentezlenerek hücre dışına salgılanması şematize edilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Burada gördüğünüz gibi Golgi'den oluşan bir salgı kofulu hücre zarına yaklaşarak dışarıya atılmış. Yani bu olaya biz ne diyoruz? Egzositoz diyoruz. Şimdi egzositoz olayında hangileri doğrudur diye düşünebiliriz soruyu. Egzositozda Golgi organelinde oluşan salgıların hücre dışına taşınmasına salgı kofulu görev yapar. Zaten burada verdi bakın. Salgı kofulu oluşturularak hücre dışına boşaltıldı. Doğru bir ifade. Golgi'nin ürettiği salgı moleküllerinin hücre dışına verilmesi sürecinde hücre zarı yüzeyi artar. Hatırlıyoruz arkadaşlar, egzositozda yüzey alanı artarken endositozda hücre zarı yüzeyi azalıyordu. O yüzden bu da doğru bir ifade. Golgi tarafından üretilen salgılar hücreden uzaklaştırılırken A T P harcanır. Yine egzositoz olayında enerji harcanır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Evet, gelelim bir sonraki sorumuza. Doğal kaynakların sürdürülebilirliğini sağlamak için uygulamalarından hangilerinin yapılması uygun olur? Öncelikle sürdürülebilirlik üzerinde duralım. Sürdürülebilirlik doğanın imkanlarının azalmadan devam etmesini sağlar. Bunun için de doğal kaynakları korumak gerekiyor. Doğal kaynaklar eğer korunmazsa üretim duruyor, ekolojik denge bozuluyor. Bu yüzden birinci maddemize baktığımızda C O ikinin sera etkisini önlemek, hava kirliliğini engellemek demek. Dolayısıyla bu uygun bir davranış sürdürülebilirlik için. Aynı şekilde habitatların tür çeşitliliğinin korunması demiş. Biyoçeşitlilik arkadaşlar ekosistemin işlemesini sağlar. Bu yüzden tür çeşitliliğini korumak demek aynı zamanda sürdürülebilirlik demek. Bunu da alıyoruz. Bataklık gibi sulak alanların kurutulması demiş. Fakat bataklıklar suyu kirleten maddeleri çevreden kendi içlerine çekiyorlar. Böylece aslında su kaynaklarının temiz kalmasını sağlıyorlar. O yüzden bataklığı kuruttuğumuzda biz olumsuz bir davranış yapmış oluyoruz. O yüzden bunu kabul edemeyiz. Biyoteknolojik yöntemlerle istilacı türlere direnç geni aktarılarak geniş coğrafi bölgelere yayılmasının sağlanması demiş. E, istilacı türler arkadaşlar ekosistemlerde yerli türleri yok ederler. Hani dağdan gelip bağdakini kovmak gibi düşünün ve böylece ekosistemleri öldürüp biyoçeşitliliği de olumsuz etkilerler. O yüzden bunu da alamayız. Cevabımız bir ve iki C şıkkı.
Evet, diğer sorumuza bakalım. Buna göre karelemede üreme sonucu ata bireyden farklı kalıtsal özelliğe sahip olabilecek kareler boyandığında aşağıdaki desenlemelerden hangisi oluşur demiş sorumuzda. O zaman arkadaşlar farklı kalıtsal özellik diyorsa biz burada ne arayacağız? Çeşitlilik, yani bir nevi eşeyli üremeyi düşüneceğiz. Hemen bakıyoruz. Hermafrodit diyor, dölleme diyor. Bakın hermafrodit tenyanın kendi kendine döllemesi, bu bir eşeyli üremedir. Boyayabiliriz. Ayrı eşeyli balıkların spermlerinin yumurta hücresinin sucul ortamda döllemesiyle demiş. Yine bir döllenme söz konusu eşeyli üreme. Planaryanın kopan bir parçasından yeni bir bireyin oluşması, biliyorsunuz bu bir eşeysiz üreme, yani rejenerasyon dediğimiz olay. Bezelye bitkisinde tohumun oluşumu ve oluşan tohumun çimlenerek yeni bir birey oluşturması demiş. Tohum yine eşeyli üreme sonucu oluşan bir yapı. Dolayısıyla bunu da alıyoruz. Cevabımız A şıkkı.